Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023 oynayacağız arkadaşlar tekrardan. Uzun zamandır da bu arada video çekmiyorum. Şöyle açılsın oyunumuz. Bu arada evet, güncellemeler de geliyor oyuna. 55 megabaytlık falan gelmişti. Neyse, biz şimdi şu oyun açılsın ve size tekrar bir kadromu göstereyim. Çünkü ben hep oyuna girdiğim için kadrom da değişebiliyor. Güzel oyuncular da çıktı mı? Evet, çıktı. Evet, açılsın. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar, 50 My Club mı aldım? 50 tane aldım, tamam. Evet, bir 50 de alsak güzel olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar size oyun planımı göstereyim. Arkadaşlar şu özel oyuncu şeysinden ben açtım. Bana şu Furushi çıktı, 94 oluyor. Bir de daha güçlü bir Rashford çıktı. Bendeki 91'di. 94'lük Rashford çıktı. Bir de Odegaard aldım. Bu da böyle sola çıktı falan, böyle 94 oynuyor. Ya da ofansife koyarsanız işte 94 oynuyor orada da. Suarez de var ama onu oynatmıyorum şu anda. Takımımız bu şekilde. Hemen maça başlayalım. Oğlum kapat şunu ya. Hemen maça başlayacağız. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi hemen maçımıza başlayacağız. Şöyle maç diyelim. Bu arada arkadaşlar Konami'ye çok kızdığım bir durum var. Eğer ikinci bir hesap, yani yeni bir hesap açarsanız orada Türkçe, yani Türkiye değil de Japonya'yı seçerseniz, yani hani böyle ülke seçme yeri var ya, orada eğer Japonya'yı seçerseniz Türkiye değil de size bedava 200 MyClub bir de biraz GP veriyor, bir de şey veriyor. 3 yıldızlı 3 adaylı sözleşme. Gerçi burada en önemlisi tabii ki de MyClub. 200 MyClub veriyor. Yani bunu neden Türklere veya başka ülkelere vermiyor onu bilmiyorum. Yani kendi ülkesi Japonya olduğu için de olabilir belki. Ama haksızlık yani, bize karşı bu haksızlık oluyor. Yani bunu yapmasına ben çok kızdım açıkçası. Yani gerçekten çok kızdım. Yani çok sinir bozucu bir şey abi. Biz o kadar şey yapıyoruz. Yani oynuyoruz oyununu, sen bize vermiyorsun yani onları. Japonya'ya veriyorsun gidip. Yani hadi kendi ülken olsa bile bize de vermen lazım. Haksızlık oluyor yani bu. Gerçekten ben çok sinirlendim. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet. Şimdi biz Real Madrid'iz. Evet, en iyi oyuncuya girdim bu arada, görmüşsünüzdür. Evet, başla şu an. Bir saniye, nefes nefese kaldım. Evet, Furuşlu falan oyunda şu an. İkinci yarı Rummenigge'ye sokacağım. Bir de Odegaard'ı, tamamdır. Şu an iyiyiz. Evet, şu an iyiyiz. Hemen başlayalım. Açılsın. Yani dediğim gibi niye böyle bir şey var ben anlamıyorum.
Bu da bir de onu sonradan değiştiremiyoruz. Yani hani Türkiye'yi seçtiyseniz oyuna başlarken daha onu şey yapamıyorsunuz. Japonya falan yapamıyorsunuz. Yeni hesap açtığınızda illa seçme hakkı veriyor. Ondan sonra da daha seçemezsiniz. Ben yeni bir hesap açtım başka bir cihazdan. Orada Japonya'yı seçtim ve gerçekten de verdi ödülleri yani. Ve Japonya etkinliği var arkadaşlar bir tane. Japonlara özel bir etkinlik var. Oradan da işte futbol puanı kazanabiliyorsunuz. Oradan da oyuncu alınıyor falan mesela. Ne? Ha, ne oldu lan? Offside'a mı düştü? Evet, offside'miş, tamam. Şimdi maça odaklanalım. Evet. Şimdi Alisson. Şöyle. Kim o? De Ligt mı? Heh, De Ligt tamam. De Light'tan Carlos'a. Roberto Carlos. Oynadı Ansu Fati'ye. Fati'den Rashford'a. Rashford'dan tekrar Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Ansu Fati. Yapamadı ortasını. Evet şimdi Furişi. Furişi. Hocam faul. Oğlum şu motoru tam yerinde çalıştırdınız ya. Ne orada öyle? Evet şimdi Rüdiger. Rüdiger'den güzel pas. Rashford'dan Furişi. Oğlum kafam karıştı iyice. Evet alamadık. Modric dokunur mu ona? Dokundu, çok güzel. Şimdi Ansu Fati. Ansu Fati. O nasıl pas ya? O pas mıydı ya? Neyse şimdi Modric de alamadı. Luis Suarez. Orijinal. Aa, bu hangi takım lan? Suarez falan var. Evet şimdi bir saniye. O Suarez. O Luis Suarez mi? Yok o Suarez değil lan. Bizim Suarez değil o. Kim acaba? Çok merak ediyorum. Başka bir Suarez daha mı var? Hem de L Suarez yazıyordu. Yani Suarez'in adı da Luis Suarez. O da mı Luis Suarez? Allah Allah. Neyse ismi aynı olabilir de soyadı yani Suarez nasıl soyadı aynı olabiliyor? Evet şimdi Rashford. Acaba aynı ülkeler mi bilmiyorum ki. Şimdi dikti kalecileri Carlos'a bak bak Luis Suarez yazıyor. Ama adı Luis mi onu bilmiyorum. L ile başlıyor ama büyük ihtimalle Luis'tir. Evet şimdi Roberto Carlos, Matthews De Ligt, De Light'tan Vieira'ya, Vieira çok güzel pas Furuşi, Furuşi'den şimdi Rashford'a, Rashford, Marcus Rashford. Bu Rashford arkadaşlar güçlü bayağı. Yani diğerinden 3 güç daha fazla. Çok da bir farkı yok ama yine güzel. Diğeri 91'di. Benim standart kartıydı zaten o. Ama bu yeni çıkan kartı 94 oluyor. Evet takımın tarzıyla birlikte. Bu arada bir Haaland istemiştim önceki gelen kutularda ama 99 olan Haaland'da ama çıkmadı. Neyse olsun, çok çok önemli değil zaten. Forvet hattımız çok güzel. 100 Mbappe'miz var mesela. Yani burada nedir? Rashford falan var. Rummenigge falan var. Forvet'ten bir şey istemiyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Sadece orta saha istiyorum. Yani hatta en çok istediğimi size söyleyeyim. Sağ açık istiyorum arkadaşlar bir tane. Yani sağ kanatta olur.
Bir sağ kanat, güçlü bir sağ kanat çıkarsa sevinirim. Çünkü sağ açığa çok oynatabileceğim bir oyuncu yok. Bu aralar Muhammed Salah'ı da oynatmıyorum çünkü. Evet, Furuşi. Furuşi. Bu oyuncu da yeni çıktı. Gerçekten genç. Yani o kadar da genç değil. 27 yaşında ama çok güzel bir oyuncu bu da. Eğer size de çıktıysa 94 oynuyor. Bence oynatın. Sol açıkta falan da oynayabiliyor. Yani çok güzel bir oyuncu. Ben çok sevdim. Çalımları da güzel. Çift dokunuş yapabiliyor. Evet şimdi. Evet, Rashford aldı. Nasıl gidiyoruz böyle? Rashford. Aşırttı topu, verdi şimdi Mbappe'ye. Mbappe alır mı, onu aldı. Mbappe. Dudak uçuklatan yapamadık ama korner herhalde değil mi? Bu arada yeni video çekme programı şey yapıyorum. Evet. Evet, korner. Roberto Carlos geliyor. Carlos. Güzel bir ortamı. Hadi gol olsun. Ya abi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Rüdiger geri dön, geri dön. Heh. Orada düzgün pas atamadı çünkü. Modric. Vieira. Roberto Carlos. Tamam, oynayamadı. Vieira şimdi. Furuşi. Furuşi'den Rashford'a. Marcus Rashford. Tam vuramadı ya. Neyse, dur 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 dur. Evet arkadaşlar. Ama sarıyor oyun şu an. Beni bozan hiçbir şey yok. Hiç kimse yoktur. Lan lan lan. Heh, tamam. <laughs> Yani oyun beni bozmuyor şu an. Güzel oynuyoruz. Ve güçlü moda girdik gerçekten. Evet. Bu arada şu anki girdiğim etkinliği de eğer tamamlarsanız şey veriyor. 3 yıldızlı adaylı sözleşme bir tane veriyor. Zaten çok önemli değil 3 yıldızlı. Yani çok önemli bir ödül değil ama yine de veriyor yani bu etkinliği bitirirseniz. Eğer diğer etkinliği bitirirseniz onda da şey veriyor. Bu haftanın gelen oyuncularından bir tane top açma hakkı veriyor ücretsiz. Ben onu açtım. Bana Rashford çıktı işte. Yani güzel, Rashford da iyi. En çok oradan Tchouaméni diye biri vardı orada, böyle defansif orta saha, onu istiyordum ama olsun, sağlık olsun, 97 oluyordu ona ama sıkıntı yok, olsun. Ya da Rafael Leao var orada mesela. Sol kanat mı ne yani. Onlar da güzel olurdu bana. Rafael Leao sol kanat mıydı ya? Sol kanat herhalde ya da sağ kanat mıydı? Ya kanattan biriydi işte. Evet yani çıksa güzel olurdu. Evet şimdi Brunetta. Campos alamadık. Evet, Vieira ayağına soktu ama taç. Evet. Bu arada arkadaşlar siz de top açılımı yaptıysanız size neler çıktı? Yoruma yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir Arnold paketi geldi. 1500 MyClub satılıyor ama fiyatına göre çok ucuz ama tabii bu zamanda alamıyoruz MyClub paralarını. Ama çok güzel paket arkadaşlar. O pakette Arnold falan var zaten, Arnold paketi. Onda Muhammed Salah 100 oluyor mesela. Orada biraz gördüm oyuncular. Bayağı yüksek dereceli oyuncular var orada. Arnold da 98 mi ne oluyordu?
Yani o paketi eğer paranız varsa o paketi almanızı tavsiye ederim. Ama gol attık lan. Üçüncü golü attık. Evet, Kylian Mbappe. Evet, ne diyordum? O paketi almanızı tavsiye ederim. Tabi paranız varsa 1500 MyClub. Yani çok karlı bir paket. Size de birazdan göstereceğim. Şu maç bitsin mi? Muhammed Salah 100 oluyor. Evet tabi onlara doğru basmanız gerekiyor. Yanlış basarsanız 99'da kalabilir. Evet, şimdi Rashford. Tamam, faul. Faul oldu. Evet, faul yaptık. Şöyle oyuncu değiştireceğim hocam. Oyuncu değişikliğine gidelim lütfen. Şimdi şuradan Rashford'u çıkaralım. Ya da çıkarmayalım. Dur dur dur. Kuruşi'yi çıkaralım. Rummenigge ile iyi oynar çünkü Rashford. Evet. Rummenigge girdi. Beckham'ı sokalım. Şöyle. Sonra bir de Odegaard'ı. Şöyle, tamam. Çok güzel oldu. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Odegaard'ı bu arada yani ofansif orta sahada oynatmanız gerekmiyor. Mesela dizilişinizde ofansif orta saha yoksa sol açıkta falan da oynatabilirsiniz. Ama göbekte yani tam orta sahada oynamıyor. Onu söyleyeyim. 86'ya düşüyor. Yani normal kartı var bende şu an. Benimki 86'ya düşüyor. Geçen haftanın oyuncularından orada güçlü Odegaard vardı 97 olan. O varsa sizi de belki göbekte de 90 falan oynar derken ya ona vuramazsın ya. Nasıl vuramadın ya? Konuşamadım. Evet. Olsun. Bu arada arkadaşlar o Japonya demiştim yani Japon ödülleri falan veriliyor ya. O ikinci hesabımdan da size video çekeceğim. Aslında başka bir cihazdan değil. Bundan başka bir hesap açtım ben. Onda işte Japonya'ya falan bağlandım. Ondan da video çekerim. O da ikinci hesabım diyelim. 200 MyClub verdi. Onda da açtım bir şeyler işte. Çok güzel bir şeyler çıkmadı ama çok güzel bir şey çıkmadı ama çıktı yine. Güzeller yani. Evet, şimdi rakip gole mi gidiyor? Hayır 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 hayır. Carlos. Mbappe. Oynadı şimdi David Beckham'a. David Beckham. Orada gördü Rummenigge'yi. Rummenigge'den tekrar Rashford'a. Rashford dudak uçuklatan ve 4-0 oluyor. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda mı ne demiştim? Yok pardon, öyle dememiştim. Nedir adı? Böyle eğer konsantrasyonunuz böyle iyi olursa, yani moraliniz düşük falan olmazsa rakibinizi daha kolay yenersiniz bu oyunda ki bu her oyunda geçerli. Yani mesela başka bir oyun oynuyorsunuz, illa futbol değil yani yenmek istiyorsunuz. Stres yapmazsanız kazanabilirsiniz yani o kolay bir şey oluyor sonra. Bakın şu an sinirlenseydim belki de 1-1 berabereydik. Evet. Şimdi Rummenigge alamadı. Dikti. Yani her zaman güzel düşünmeye çalışın. O zaman sinirlenmezsiniz. Evet. Şimdi Beckham. Beckham'dan Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye geçmedi. Evet, David Beckham şimdi. David Beckham. Ama vur artık be. Dudak uçuklatını çok yavaş vuruyor derken Rüdiger. O nasıl vuruştu lan? Kız gibi vurdun ya. Neyse, bu arada şaka yaptım. <laughs> Evet, şaka yaptım bu arada, evet. Şimdi Oranita alır mısın onu? Alamadı Odegaard ya. Tüh. Evet. Şimdi Orantina. Bu arada arkadaşlar Snyder gelmişti kutulara ama tabii bize çıkmaz. Yani bir tane ücretsiz açma hakkı verdi bize ama tabii ki de çıkmaz. Çıkmadı zaten. Verdi 71'lik oyuncu mu ne verdi? Size inşallah çıkmıştır. Yani ücretsizden falan. Yani çıktıysa nasıl bir tepki verdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ya da ücretsizden Matthäus falan bulabildiniz mi orada? Yazarsanız sevinirim. David Beckham şimdi ortayı yaptı. Sergio Ramos. Lan direğe çarptı. Ne güzel vurdum. Evet, Rummenigge tutar mı onu? Tutamadı. Dakikalar 88'i gösteriyor hocam. Hemen başlasın. Evet arkadaşlar, bu arada oyun gerçekten şu an çok sardı. Yani eski PES tadını birazcık aldım diyebilirim. Ama tabii PES'in yerine geçemez. Yani 2021'in yerine geçemez. Ama yine de çok yani eFootball 2022'ye göre daha çok güzel oynanış olmuş. Yani daha güzel olmuş 2022'sine göre oyunun. Yani biraz daha düzeltmişler. Yani biraz yaklaştı diyebiliriz arkadaşlar PES'e ama tabii ki de PES kadar olamadı şu an. İlerleyen güncellemelerde bunun da düzeleceğini ben düşünüyorum ama bakalım Konami ne yaparsa o olur. Evet, şöyle dışarı attı lan. Allah Allah. O zaman bu bir işaret mi? Kornerden gol mü atacağım? Evet, yani kornerden derken yani orta açıp falan. Ya da şöyle direkt girer mi lan kaleye? Bir de giriyormuş. Oğlum! Oğlum yine korner lan. Kaleci nasıl dokundu oğlum? Abi gol olacak sandım. Arkadaşlar dua edin. Buraya kesin bizi koymuşumdur şu an gol olursa. Anneciğim. Oğlum versene bir daha korneri. Niye bitiriyorsun ya? Hakkımı yedim. Bu ne? Evet arkadaşlar, maç bitti. Hemen ben Arnold paketini göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim size. Yani zaten birçoğunuz görmüştür. Pardon, görev diyoruz. Premium hedefler burada zaten gözüküyor. Evet, bu arada yeni premium hedefler geldi. Şurada zaten gelmişti bunlar ama yani Cruyff falan var. Johan Cruyff var. Cannavaro var. Yani bunlar arkadaşlar menajer. Evet, şöyle bunların özelliklerine bakabilirsiniz. Burada da böyle Milan işte olur, Inter takımı falan. Burada da böyle takım. Böyle takımlar gelmiş ama en iyisi Alexander Arnold. Bakın 1500 MyClub'a satılıyor. Bakın göstereyim oyuncuları. Evet, 84 Arnold ama seviyeleri bayağı bir artıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Muhammed Salah 100 oluyor, onu söyleyeyim. Van Dijk 98 veya 99 olması lazım. Evet. Bu 79'luklara falan hiç aldanmayın arkadaşlar. Onlar da bayağı olur yani. Şu 79 stoper diyor. Bakın mesela Klobach diyor. Yani 96 olur, 97 olur yani, size söyleyeyim. Bunların seviyeleri yüksek çünkü.
Evet, Salah 100 oluyor demiştik. Arnold da 98 oluyor büyük ihtimalle, öyle duymuştum. Kane 97 mi 99 mu? Ya öyle bir şeydi. Hepsini tam hatırlamıyorum ama Mason Mount da 99 oluyor. Evet, hepsini çok hatırlamıyorum ama yani bayağı bir artıyorlar, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bu arada şuradan size şeyi göstereceğim. Şöyle mağaza diyelim. E-futbol puanları. Oyuncular bakın arkadaşlar, şuradaki Scholes'a biriktiriyorum ben. Yani keşke Luis Diaz'ı almasaydım. Almaz olaydım. Bilmiyordum ki Scholes'un geleceğinin paketi, yani bilsem almazdım yani, Scholes'un geleceğini bilmiyordum. Yani buna biriktiriyorum artık. Zaten bayağı bir günü var bakın. 165 günü var. Daha o çok var. Yani benim şu futbol puanımın süresinin bitmesine de bayağı var. Bakın 1350 tane var. 171 gün var daha. Yani bunun kaybolmasına daha 171 gün var. Bayağı var yani. O yüzden biriktiriyorum. Bu arada umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.